Yeşil Bülten'le karşınızdayız. Bugün Yeşil Bülten'de Cerattepe'yi konuşacağız. Artvin Cerattepe'de Cengiz Holding'e ait Eti Bakır'ın kurmak istediği bakır işletmesi ve bölge halkının, Cerattepe'lilerin su kaynaklarını yok edeceği, doğal çevreyi yok edeceği için buna karşı çıkışı en sonunda bugün mahkemede karar duruşması vardı. Önce ayrıntıları aktaralım, sonra avukatlarla, Cerattepe'lilerle ayrıntılarını konuşacağız bugün olan bitenin. Maden projesinin ÇED olumlu raporunun yürütmesinin durdurulması için Cerattepe'liler hem yürütmenin durdurulması hem de iptali istemiyle bu projenin dava açmışlardı. Karar duruşması bugün yapıldı. Avukatlar duruşmayı terk etti. Türkiye'nin en büyük çevre davasının karar duruşması Rize İdare Mahkemesi'nde yapıldı bugün. Dava nedeniyle adliyenin çevresinde polis ekipleri yoğun güvenlik önlemleri aldı. Adliyeye 100 metre kala yol trafiğe kapatıldı. Duruşmayı takip etmek isteyenler adliye önünde toplandı. Ancak adliyeye gitmek için Artvin'den yola çıkanlar 6 ayrı noktada durdurularak kimlik kontrolünden geçirildi, araçları ve üstleri arandı. Davaya müdahil 751 kişi arasında adı olmayanların geçişlerine izin verilmedi. CHP Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan bu aramaları ve valilik tarafından getirilen yasakları eleştirerek Artvin'de OHAL koşulları uygulanıyor, büyük bir bölüm duruşmaya yetişemeyecek dedi. Davacıların yetişememesi nedeniyle Yeşil Artvin Derneği avukatı Bedrettin Kalın davanın ertelenmesini talep etti. Ancak mahkeme heyeti bu talebi reddetti. Yeşil Artvin Derneği avukatı Bedrettin Kalın daha sonra mahkemenin tarafsızlık durumunu kaybettiğini düşünüyoruz dedi ve heyetinizi reddediyoruz dedi. Reddi hakim talebinin ardından Cerattepe avukatları salondan ayrıldı. Yeşil Artvin Derneği'nin avukatı Bedrettin Kalın telefon attığımızda. Bedrettin Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bugün bu duruşmanın ne kadar katılımcılar açısından, davacılar açısından zor bir hale geldiğini duruşma salonuna ulaşma anlamında konuşacağız ilerleyen dakikalarda ama sizden duruşma salonunda olan biteni karar duruşmasında bir dinlemek isteriz. Bizi bilgilendirir misiniz bu konuda?
Şimdi tabii biz uzun zamandır bu duruşmayı bekliyorduk. Tabii 751 kişiyle açılmış Türkiye'deki en büyük çevre davası bu. Bizim açımızdan Cerattepe ve Artvin'de yaşayanlar Uzun zaman davaya hazırlanıyoruz. Yürütmeyi durdurma konusunda bir karar zaten verilmemişti. Ama Sayın Başbakan'ın verdiği söz üzerine Cerattepe'de herhangi bir faaliyette de bulunulmuyordu. Ama mahkeme kararına kadardı bu zaten bu süre. Dolayısıyla son Cerattepe davasında sona yaklaştığımız bir dava, duruşma ve çok da önemli, bu açıdan da çok önemli bir duruşmaydı. Ancak tabii daha duruşmaya ve mahkemeye ulaşımımız sorun oldu. Yani Artvin'den sabah 5 civarında yola çıktık. İşte 6 ayrı yerde aramalardan geçirildik. Avukatlar olarak biz geçebildik ama davacı müvekkillerimizden ve davacı da olmayan ama Artvin davasına sahip çıkmış olan birçok Artvinli hemşerimiz mahkeme salonuna ulaşamadı. Fındıklı'da önleri kesilenler ve geri çevrilenler oldu. Ayakkabılarına kadar çorapları çıkarılarak arananlar oldu. Ve büyük duruşma salonuna ulaşamadan geri dönmek durumunda kaldı. Duruşma salonunda biz bunu dedik önce Sayın Mahkeme heyetine bunu anlattık. Yani mahkemelerin aleni olduğunu, herkese açık olduğunu, müvekkillerimizin duruşmaya gelmesine izin verilmesi gerektiğini ifade ettik. Ayrıca Rize ve Artvin Valiliği'nin bir olağanüstü hali de aşan bir sıkı yönetim benzeri bir uygulama içerisine girdiklerini anlattık. Mahkemeye giriş çıkışı bile kimlerin girip kimlerin giremeyeceğini bile Rize Valisi'nin belirlemeye kalktığını, Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti ise buna hiç kimsenin böyle bir hakkı olmadığını, mahkemelere girecek çıkacak kişileri ancak mahkeme reisinin belirleyebileceğini, bunun da ancak girişleri önlemek yönünde değil, daha çok katılıma imkan verecek şekilde olabileceğini anlattık. Bu nedenle de hiç olmazsa duruşma saatinin öne biraz daha geç saate alınmasını, çünkü yollardaki birçok insanın gelemediğini söyledik. Ancak mahkeme başkanı ısrarla duruşmanın başladığını söyledi. Ve salonun veya duruşma gününün değiştirilmesi yönündeki taleplerimiz de kabul edilmedi. Çünkü bir güvenlik problemi de vardı. Rize'de birkaç gündür bildiriler dağıtılıyordu, afişler asılıyordu iş yerlerinin camlarına. İşte Amerikan uçakları ilimize geliyorlar, hazırlanın falan benzeri tehditler yapılmaya başlanmıştı. Hem valiliğin bu tutumu hem Rize'deki bir kısım insanların bu yöndeki teftiş hareketleri ve hem de yolda karşılaşmış olduğum bu zalimlik nedeniyle bu duruşmanın ertelenmesi talebini defalarca anlatmış olmamıza rağmen mahkeme başkanı kabul etmedi. Duruşma o şekliyle başladı.
Ardından Bedrettin Bey, ardından sizin reddi hakim talebiniz geldi.
Ondan sonra da
Bu talep acaba az önce bahsettiğiniz mahkeme heyetinin bu bahsettiğiniz tavrıyla mı doğrudan ilgili?
Tabii bununla da ilgili. Bu sadece bu değil, bununla da ilgili ama bunu aşan sebepleri de var. Reddi hakim talebimizin bunu aşan sebepleri var. Bu yargılamanın başından itibaren mahkeme başkanının açık bir tavrı var. Yani çok net anlayabileceğimiz bir tavrı var. Çünkü yürütmeyi durdurma talebi çok acil işler için olmasına rağmen, telafisi imkansız zararların doğma durumu olmasına rağmen ve hemen verilmesi gereken kararlardan olmasına rağmen mahkeme davanın açılmasından 9 ay sonra keşif kararı verdi. Tam bir yıl sonra da, yani tam bir yıl sonra da Temmuz ayının 11'inde dava açtık. Temmuz ayının 7'sinde de, bir yıl sonraki 7'sinde de yürütmeyi durdurma talebimizin reddine karar verildi. Reddin gerekçesi bile yok. Sadece talebi reddetmişlerdi. Bildiğiniz gibi o bir yıllık süre içerisinde Cerattepe'de 2016'nın Şubat ayında birçok olaylar yaşandı. 7 ilin jandarma ve polisinin baskısıyla karşı karşıya kaldık. Cerattepe'ye orada nöbet bekleyen insanları aşarak girdiler bir biçimiyle. Ve bir hafta 10 günden fazla süren o olaylarda Artvin halkı hayatında ilk kez gaz gördü, kurşun gördü, plastik mermi gördü, polis zulmünün ne olduğunu gördü. Eskiden görmüştü ama yeniden hatırladı. Dolayısıyla işte o yürütmeyi durdurma kararının verilmemesinin sonuçlarıydı onlar. Halbuki bu yargılamadan hemen öncesinde yine Rize İdare Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir iptal kararı vardı. Birinci ÇED'le iptal kararı ve o ÇED'le ilgili yürütmeyi durdurma kararı da devam ediyor. Bunlara rağmen, bu kadar açık hukuksal belgelerin de olmasına rağmen mahkemeden birçok kez istememize rağmen bir yürütmeyi durdurma kararı vermeyerek bütün bu şeylere sebep oldu mahkeme. Bunu da mahkemede açıkça söyledik. Bu sizin yüzünüzden biz bunları yaşadık diye. Bu nedenle bir red gerekçelerimizden, hakimi red gerekçelerimizden birisi de buydu.
Bedrettin Bey çok teşekkürler. Az önce sizin andığınız o sancılı süreci birazdan tekrar konuşacağız. Duruşmayla ilgili verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Sağ olun. Bedrettin Kalın, Yeşil Artvin Derneği Avukatı.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Bir başka telefon bağlantımız Mehmet Horuş'la. Kendisi de avukat. Davanın müdahillerinden bugün duruşmada bir sunuş yaptı. Mehmet Bey merhaba.
Merhabalar.
Bu mahkemede bugün duruşmada yaptığınız sunuşun orada Cerattepe'de bakır madenine neden çevresel etki açısından olumlu rapor Edeceğini anlattığınızı tahmin etmek güç değil. Belki biraz hafızaları tazelemek açısından o sunumun satır başlarını sizden bir dinleyebiliriz. Neden çevresel etki değerlendirmesi olumlu raporu verilemez Cerattepe'ye?
Evet, kamuoyunun yakından da takip ettiği gibi burada bir kere hileli bir şekilde bir ÇED süreci işletiliyor. Aslen Artvin'i de içine alacak şekilde 4400 hektarlık bir ruhsat alanında şimdilik bir truva atı olarak 22 hektarlık bir alan için ÇED süreci, ÇED kararı verildi ve bunun üzerinden dava görülüyor. Ve bu davada aslında Artvin halkının haklılığı kamu vicdanında da kabul görmüş durumda. Biz bugün bu duyguyla geldik. Haklı olduğumuza inandığımız, kazanacağımız bir davaya geldik. Fakat Bedrettin Bey'in de anlattığı engellemeler nedeniyle bir yandan duruşmayı takip ederken bir yandan da işte müvekkillerimize gözaltına alınmak üzere olan, üstü aranan, müdahalede bulunan müvekkillerimize hukuki yardımda bulunmaya çalışıyorduk. Sabah mahkemeye duruşmayı ertelemesini talep ettik. Mahkeme bu talebimizi kabul etmedi ama biz de özveri gösterdik. Aslında biz de bu davanın bugün bitirilip bu projenin iptali için karara çıkmasını istedik. Fakat yani bu konuda özveri de gösterdik. Ama duruşma sırasında özellikle hakimin Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan'ın açıkça bu karar daha önceden verilmiş, Artvin Valiliği'nin mahkemenin vereceği karardan haberi var. Siyasi iktidarın burada verilecek karardan haberi var. Burada mahkemenin ihsas reyde bulunmuştur şeklinde çok ağır ithamları oldu. Yani bir mahkeme heyetine söylenebilecek en ağır ithamlardır hukuk alanında. Benzer pek çok şaibe ve mahkemeyi töhmet altında bırakacak ifadeler karşısında mahkeme başkanı sessiz kalma tutumunu seçti ve biz açıkça bize burada bir adil yargılanma olduğunu, dışarıdaki baskı ortamının mahkeme salonu içerisine yansımadığına dair en azından bizi rahatlatacak bir açıklama yapmasını talep ettik. Başkan bunu yapmadı, mahkeme heyeti tam tersine istiyorsanız reddi hakim talebinde bulunabilirsiniz gibi de böyle yol gösterici nitelikte aslında bütün siyasi iktidarın, buradaki mülki amirlerin son bir haftadır kurduğu baskı ikliminin mahkeme salonunda da karşılık bulduğunu ve mahkeme heyetinin de bu baskı altında olduğunu bir şekilde itiraf etmiş oldular. Artık bu dakikadan sonra bu mahkemeden adil bir karar çıkmayacağı ortaya çıkmış oldu. Biz Mahkemede de bunu ifade ettik. Bu davayı kazandığımızda dahi mahkemenin vereceği kararın artık şaibeli bir karar olacağını ifade ettik. Bu nedenle tüm heyeti reddederek duruşmayı terk etmek zorunda kaldık. Çünkü biz hukukçuyuz. Hukuka sahip çıkmak adına, kendi mesleğimize ve hukuka saygımızı korumak adına artık bu tavrı sergilemek bizim için kaçınılmaz bir tutum oldu.
Peki bir avukat olarak size şunu sormak isterim. Bu konuda da bilgi sahibi olalım. Siz avukatlar olarak böyle bir tavır sergiledikten sonra, yani reddi hakim talebinde bulunup salonu terk ettikten sonra mahkeme heyetinin önünde davanın seyri açısından hangi seçenekler var?
Şu anda bizim red talebimizle birlikte mahkeme davadan el çektirilmiş oldu. Şu anda görevli değil. Dosyanın Trabzon Bölge İdare Mahkemesi'ne gönderilip bizim reddi hakim talebimizle ilgili Trabzon Bölge İdare Mahkemesi'nin karar vermesini bekleyeceğiz. Şu anda hakimlerin herhangi bir dava ile ilgili işlem tesis etme yetkisi yok. Yani mahkemeyi reddetmedik, hakimleri reddettik. Bununla ilgili usul işlemleri tamamlanmadan yargılanmaya devam edilmesi mümkün değil.
Mehmet Oruç, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Bugün karar duruşması vardı ama Cerattepe'deki direniş yeni değil, 25 yıldır devam ediyor. Cengiz Holding'e ait Eti Bakır Anonim Şirketi'nin Artvin Kafkasör Yaylası'ndaki Cerattepe mevkiinde maden aramasını engellemek için birçok süreçten geçti bu 25 yıllık mücadele. Gelin şimdi onun köşe başlarına bakalım hep birlikte. Yeşil Artvin Derneği öncülüğünde Artvinliler projeye karşı bölgede nöbetteydi bir süredir. Ancak 16 Şubat 2016'da polis maden şirketinin araçlarını Cerattepe'ye çıkarmak için biber gazı ve plastik mermilerle aktivistlere saldırdı ve Artvinliler ayağa kalktı. Şehir merkezinde esnaf kepenk kapattı, halk Cerattepe'ye çıktı. Günlerce süren direniş sırasında gözaltına alınanlar oldu, müdahale sırasında yaralananlar oldu. 18 Şubat günü ise polisler halkı dağıttı, Cerattepe'ye çıktı ve Artvinliler ÇED olumlu kararı için acil yürütmeyi durdurma talebiyle Rize İdare Mahkemesi'ne başvurdu. 24 Şubat'ta dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu Yeşil Artvin Derneği üyeleriyle görüştü. 5 saat süren görüşme sonunda günlerdir süren tepkiler üzerine çalışmaların durdurulduğu, yargı sürecinin bekleneceği açıklandı. Yani proje geçici olarak durduruldu ancak iptal edilmedi. 14 Mart'ta bilirkişi keşfi yapıldı. 7 Haziran'da açıklanan raporda bilirkişi heyetinin projeye olumlu baktığı ortaya çıktı.
Öte yandan bu süreç içinde siyasiler tavrını sık sık belli etti. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu mesela, çevreci bir yaklaşımla madenciliğe kanunlar çerçevesinde izin verilecektir dedi. Dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu, maden çalışmasının açık galeri olarak gerçekleştirilmesi düşünceleri vaktinde olmuşsa da çevreye zarar verilmemesi için kapalı galeri uygulamasında karar kılınmıştır açıklamasını yaptı. Ve tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan bütün bu süreçte Artvinlileri yavru gezici olarak nitelendirdi. Tabii bütün bu süreçte polis müdahalesi, gaz, tazyikli su, ardından açılan bir dava, o davaya davacıların ulaşması için konan barikatlar ve yine gözaltılar. Bütün bunları konuşurken Cerattepe ile ilgili belki Cerattepe'de neden bir maden olmaması gerektiği zaman zaman unutuluyor. Bunu tekrar konuşmakta bu aşamada fayda var diye düşünüyoruz. Telefon hattımızda Yeşil Artvin Derneği Başkanı Neşe Karahan var. Efendim merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Siz bu mücadelenin başından beri içindesiniz, en önünde yer aldınız. Az önce andığımız görüntülerini ekrana getirdiğimiz müdahaleleri de birebir yaşadınız. Bir Yeşil Artvin Derneği Başkanı olarak önce sizden onu dinleyelim. Cerattepe'de neden bakır madeni olmaması gerekiyor?
Cerattepe'de madencilik olmaması gerekiyor. Bu altın, bakır, gümüş, çinko her ne olursa olsun Cerattepe'de madencilik olmaması gerekiyor. Çünkü orası Artvin'in yaşam alanı. Hemen üst tarafındaki yer. Bir tarafı Hatila Milli Parkı, bir tarafı değil mi tam içerisinde zaten maden alanının turizm alanı, kayak merkezi, aşağısında işte kent ormanı, aşağısında da şehir merkezi var. Bütün sularımızın geldiği yer orası, nefes aldığımız yer orası. Yani bizim olmazsa olmazımız orası aslında sorarsanız. Yani orası olmadığı zaman Artvin'in de yaşama şansı yok. Yaşam alanımız. Aynı zamanda da doğal yaşlı ormanlar dediğimiz özel bir ekosistem ve bir dünya mirası. Yani gelecek kuşaklara bırakmamız gereken çok önemli bitki alanlarından biri. Hem yabani hayat açısından da, yabani hayvanlar açısından da çok zengin bir yer. Aynı zamanda da yırtıcı kuş göç yolu. Yani yüzlerce nedenimiz var orada madenciliğin yapılmaması.
Peki gelinen noktada bugünkü duruşmada manzarayı siz de gördünüz. Umudunuzu koruyor musunuz?
Elbette bugünkü duruşmadan öncesi, daha doğrusu birkaç gündür zaten bir farklı bir ortam yaratmaya çalışıyorlar. Ne zamandır bu yaratılmaya çalışılıyor şirket tarafından. İşte Alman ajanları olarak suçlandık. Yani şimdi Amerikan Büyükelçisi Artvin'e gelmiş. Amerikan Büyükelçisi'nin hiç bizimle alakası yok zaten, görmedik bile. Almanlara da bir ilişkimiz yok. Hiçbir şeyle ilişkimiz yok ama bir takım şeyler yaftalamaya çalışıyorlar. Artvin halkı 25 senedir sürdürdüğü mücadelesini kendisi gönüllülük esasına göre sürdürüyor. Ve hiçbir siyasi ayrım gözetmeksizin sürdürüyor. Yani bir siyasi erke yaslanarak veya dayanarak sürdürülmüş bir mücadele değil. Bütün siyasi partiler, bütün STK'lar bir araya gelerek ortak karar alarak sürdürüyoruz aslında mücadelemizi. Bütün toplantıları öyle yapıyoruz. Yani bugüne kadar bunun başka bir şeyle yaftalanması mümkün olmadı ama son günlerde böyle şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu birkaç gündür de bize tehdit telefonları geliyor çokça. Onları işte suç duyurusunda bulununca ondan vazgeçtiler. Birkaç gündür emniyet müdürümüzle görüşmek istiyoruz. Emniyet müdürümüz randevu vermiyor. Vali zaten yeni geldi. Geldiği gün ertesi günü daha yani Artvin'in yollarını bilmeden Artvin'de yasak kararı, bir aylık yasak kararı uyguladı. Ki Artvin'de herhangi bir olay yok, herhangi bir şey yok ve sadece mahkemeye gideceğiz, duruşmaya gideceğiz. Bu en yasal hakkımız, yani en doğal hakkımız. Duruşma öncesinde öyle bir ortam yaratıldı. Aynı işte dün, bugün için Rize'de de tekrar yasak kararları alındı ve Rize'ye gelene kadar sabahtan beri, bu arada tabii dün Rize'de tehdit afişleri asıldı her tarafa. Bununla ilişkin Vali Bey'le görüşmek istedik ama maalesef görüşemedik. Ne de emniyet müdürümüzle görüşebildik. Dolayısıyla zaten dünden beri şeylik yaşanıyor. Can güvenliğimiz önemli. İnsanlar tehdit yazılarında, astıklarında. Artvin'den oraya ve Türkiye'nin her yerinden oraya gelecek, dava izlemek için gelecek insanların can güvenliği de önemli. Bu ortamda biz bugün Rize'ye gittik ve Rize'ye gidene kadar 5 yerde arandık. Çocuk yani vatandaşların çorapları bile çıkarıldı. Çıkarttırıldı bazı vatandaşların. Ve birkaç aracımız, yani otobüsümüz ve minibüsümüz, o davacı olanlar da var içlerinde. Davacı olsun olmasın hiçbiri Rize'ye bırakılmadı. Birazı bırakıldı, birazı bırakılmadı. Ve Rize Adliyesi'nin kapısına geldiğimiz zaman da inanılmaz bir şeyle karşı karşıya kaldık. Bütün adliyenin etrafı bariyerlerle çevrilmiş. Sanki başka bir şey geliyor. Başka bir yani Vatan haini değiliz biz. Artvin halkı asla vatan haini olmadı. Artvin halkı eğitimli insanıyla, üretimiyle bunca yıldır, onlarca yıldır ülkeye de hizmet veriyor, dünyaya da hizmet veriyor. Böyle bir ortamda yapılan duruşma sonucunda zaten avukat arkadaşlar, duruşmanın seyri de biraz onu gerektirdi. Avukat arkadaşlar da reddi hakim talebinde bulunarak salonu terk etti.
Neşe Hanım, Şubat'ta dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu ile bir görüşmeniz olmuştu.
Evet.
Bunun daha sonra vakit kazanmaya yönelik belki, biraz tepkileri dindirmeye yönelik belki bir girişim olduğu ile ilgili eleştirileri siz de paylaştınız. Cerattepe'lilerden de duyduk bunu. Az önce çok sayıda yetkiliye ulaşmaya çalıştığınızı ve ulaşamadığınızı söylediğiniz için soruyorum. Sonuçta belki göstermelikti ama bir görüşme olmuştu Davutoğlu'yla. Yeni hükümet döneminde biraz daha kararlı bir tavırdan acaba söz edilebilir mi bu projenin gerçekleşmesi adına hükümet tarafından?
Vallahi bilmiyorum. Biz tabii ki görüşüyoruz. Herkesle görüşüyoruz. Yani herkesle görüşüyoruz. Gerçekten görüşmek isteriz. Biz sonuçta bizi bir dinlemelerini hep istedik. Yani dinlendiğimiz müddetçe biz derdimizi anlatıyoruz. Ve ondan sonra bizi daha iyi anlayacaklarını umuyoruz. Hatta gelip Artvin'i görürseler, Cerattepe'yi görürseler bizi çok daha iyi anlayacaklarını biliyoruz. O yüzden elimizden geldiğince zaten herkese, her kesime anlatmaya çalışıyoruz. Biz geçenlerde Kılıçdaroğlu'yla ve Bahçeli'yle gidip tekrar görüştük ve anlattık son süreci. Onlara da tekrar bilgi verdik, anlattık. Hem hocalarımızla hem bütün siyasi partilerle beraber gidip anlattık. Yani biz görüşmeden her zaman yanayız. Bilmiyorum, belki şu andaki süreçte ne olur, ne getirir biz de bilmiyoruz. Hakikaten Artvin halkı herhangi bir şey değildir. Bugünden beri onu anlatmaya çalışıyoruz. Biz bir terör örgütü veya başka bir şey olarak şey yapmak istemiyoruz.
Neşe Karahan, Yeşil Artvin Derneği Başkanı, çok teşekkürler görüşlerinizi paylaştığınız için. Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Biz de İMC TV olarak Cerattepe davasını yakından takip etmeye devam edeceğimizi söyleyelim ve Yeşil Bülten'i noktalayalım. Günün gelişmeleriyle saat başında tekrar karşınızdayız.